Sedat Peker gönderilmeye karar verildiğinde cezaevinden kim çıkartıldı? Ve cezaevinden çıkarıldıktan sonra dikkat edin, Alaattin Çakıcı Türkiye'yi dolaşmaya başladı. Her yere gitti. Her yere gittiğinde kimleri ziyaret ettiği bakılsın.
Yani orası bir tesadüf değil miydi aslında?
Asla, asla.
Çakıcı'nın çıkması, Peker'in
Devlet çok, devlet, devlet Sedat Peker'in gönderilmesine, çünkü kontrolden çıkmaya başladı. Meydan okumaya başladı. Güç başka bir, aynısını Al Chapo yaşıyor Meksika'da. Onu yaşadığı anda kafasına vuruyorlar. Ve tüm olayın özü şu.
büyüdüğü anda dur mu dediler? Demin bahsettiğin şey.
Hayır, devlete devlete kafa tutmaya başlayınca söyledik aslında kontrolüne meydan okuyor. Dediklerinin dışında başka şeyler yapmıyor. İşte Malezya'ya diyor ki uyuşturucu merkezini açma, üretim merkezini. Bizzat e, Amerika istiyor, uyuşturucuyla mücadele eden e, emniyet e, şeyi istiyor, yapısı istiyor, devletten rica ediyor. Diyor ki açmasın orada. Devletin içinde Al Chapo'yu kontrol eden adam arıyor. Diyor ki açma orada. Hayır diyor, açacağım kesinlikle. Diyor, tak operasyon yiyor. Şimdi buradaki meselenin özü de şu. Bugün devlet Alaattin Çakıcı'yı tercih etti. Alaattin Çakıcı'yı içeri koyduğunda kimi tercih etmişti? Hep öyle bak. Ve içeriden Al Chapo'da, başka Escobar'da, e, Narkoz bir, Narkoz iki'de de Kolombiya'da direkt olarak şeyi tehdit ediyorlar. İktidarı tehdit ediyorlar. Daha Cumhurbaşkanı'na kadar tehdit ediyorlar. Genelkurmay başkanlarına kadar, istihbaratın başındaki adamlara kadar tehdit ediyorlar, zaten iş tutuyorlar.
Yani siyasi isimleri tehdit de ediyorlar aynı zamanda.
Para, siyasetin para kaynağı. Çünkü siyaseti besliyorlar, siyaset de onlara koruma veriyor. Siyaseti besliyorlar, iktidar olursa onlardan daha büyük koruma alacağını biliyorlar, onu destekliyorlar.
O zaman siyasetçilerin de bir açığı var ki yakalamışlar.
Açığı değil, para ihtiyacı var. Para ihtiyacı var. O da para. Yani şöyle diyorum ya, devlet,
Hayır, bunu şundan, bunu şundan sordum. Bir ara Berat Albayrak da konuşuluyordu biliyorsun.
ama işte oradaki olay şu, Berat bana operasyon çekti dedi.
Hani e,
As
dedi ama sonra onu demek istemedim dedi dedi. E, Peker.
o çünkü beni beni uyardılar falan, halbuki çok açık ama bu süreç aslında devlet bu işe en az iki yıl önceden karar vermiş.
Ama evet.
Ve bir şey daha söyleyeyim. Ne zaman ki Alaattin Çakıcı ile af meselesi gündeme geldiğinden itibaren ve dışarı çıkacağı anlaşıldığı andan itibaren Sedat Peker zaten güç kaybetmeye başladı. Ve bugünkü bu operasyonlar niye yapıldı? Ben iddia ediyorum ki hiçbirini bilmiyoruz. Ama iddialı konuşuyorum ki çok büyük ihtimalle Türkiye'nin değişik yerlerinde çatışmalar yaşandı. Hem çatışmalar yaşandı, hem Sedat Peker buradaki kontrolünü yitirmek istemedi. Örgütü yitirmek istemedi ve sahada dinamik tuttu. Ne demiş avukatı? Bir buçuk yıldır burada değil ki. Onun burada olmaması burayı kontrol etmemi, etmediği anlamına gelmiyor. Yakalanan silahlar da hikaye silahlar. Önce onu söyleyeyim.
Ee, yaşanan çatışmalar dediğin kimle e, e, öyle bir okuma yapıyorsun?
E, e, mafya organizasyonları içerisinde. Çünkü siz bir, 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 bir ilde ve bir kentte kontrol edebilmeniz için yapıyı Mutlaka silahlı müdahaleler yapmanız gerekiyor.
Çakıcı ve ekibiyle mi?
Bunu da devlet devletin ile beraber işbirliği içinde de yapmanız gerekiyor. Ben iddia ediyorum ki lütfen bizi izleyenler bu dizileri izlesinler. O zaman görecekler ki. Mesela çok bir şey söyleyeyim size. Geçtiğimiz ay Türkiye'ye Kolombiya'dan dört buçuk ton uyuşturucu gelirken yakalandı. Ve biliyor musunuz yakalanan uyuşturucuların tamamını uyuşturucu kartelleri veriyor devlete. Diyor ki bana şey ver, bir ver elim güçlensin diye hem e, örgütün içerisinden, mafyanın içerisinden adamlar teslim ediyorlar. Hem de büyük oranda e, tonlarca şey uyuşturucu teslim ediyorlar ki hem emniyet güçlensin hem e, siyasal iktidar kendine şey yapsın. Ben mesela ne zaman ki bir yerde büyük tonda büyük uyuşturucu operasyonları yapılsa ve yakalansa hep şunu düşünürüm. Yakalanan ne kadar? O arada acaba geçen ne kadar? Siz şimdi Türkiye'ye dört buçuk ton kokain geliyor Ferit. dört buçuk ton ve yakalanıyor. Yakalanmayan kokain ne kadar? Ve çok büyük paralar. Yakalanan kokainin dört buçuk tonun karşılığı üç yüz milyon dolar. Yani bir pazar burası. Ve Türkiye'de uyuşturucu her kentte, her sokakta, her mahallede var. Uzaydan mı geliyor? He? Neyle geliyor? Ne, neyle geliyor bu? Nasıl kontrollerden geçiyor? Kimler denetliyor? Kimler kontrol ediyor? Kimler ona geç diyor ve şey yapıyor acaba? E, söyle, koruyor. Kısacası ben bu özellikle son operasyonları, Sedat Peker'le ilgili yapılan operasyonların Sedat Peker İmparatorluğu'na vurulmuş son darbeler olarak görüyorum.
Peki şimdi e, Sedat Peker açısından, Alaattin Çakıcı açısından e, olayı yorumladın ama ben biraz daha devlet açısından, evet,
Mesela son dört gündür, son dört gündür e, Sedat Peker hiç tweet atmıyor mesela. Son dört gündür bakın operasyonlar bugün başladı değil mi? Ama son dört gündür atmıyor. Büyük ihtimalle bilgisi var operasyonlardan.
haberi var. Şimdi tabii e, Emniyet Müdürlüğü ne dedi? Bir merak ettim ben de bu konuyla ilgili. Şimdi İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce Sedat Peter, Sedat Peker liderliğindeki suç örgütünün deşifresi ve eylemlerinin tespiti amacıyla başlatılan kapsamlı çalışmalar neticesinde örgütün karışmış olduğu çok sayıda suç eylemi, dedin ya demin, bir karışmış olduğu çok sayıda suç eylemi ve bu eylemleri gerçekleştiren örgüt üyesi tespit edilmiştir diyor İstanbul Emniyet Müdürlüğü.
Devlet yeni öğrenmiş yani.
Çok güzel söyledin Ali Tarakçı. Şimdi diyoruz ki o zaman E, şimdi mi? Bilinmiyor muydu bu?
Bak şimdi Sedat Peker'i tam üç yıl önce Silivri'de kaymakam protokolla karşılamış. Ve aynısı yaşanıyor dizilerde, bakılsa şaşırırsın. Ve siz zannediyor musunuz ki Sedat Peker Türkiye'de normal iş adamı kimliğiyle dolaşırken valilerle, bakanlarla, kaymakamlarla, siyasetçilerle aynı masada, aynı şeylerde, ortamlarda oturmuyorlar mıydı? Sedat Peker çok menkul bir adamdı. Çok değerli bir adam, hatırlayın yani. Kim soruş?
Yalnız o olay yeni değildi abi, değil mi? O doksanlarda da öyleydi. Hatırlıyorsun değil mi? Verdiği...
ellilerde de böyleydi, altmışlarda da böyleydi, yetmişlerde de.
Ha.
Ben size size daha pratik söyleyeyim.
Ha ben Peker için söyledim ya. O zamanlar da öyleydi.
on iki yıl öncesinde silah kaçakçıları silah getiriyorlardı. Sağ ve sol örgütlere dağıtıyorlardı. Bunun devletin bilgisi olmaması mümkün mü? Ve biz on iki Eylül'ün sonra nasıl öğrendik? Yani arka planda aslında devlet tarafından o dönemde darbe yapabilmek için sağ ve sol olaylar körüklenmiş. Aynı silahlar gündüz solcu birinin elindeyken, akşam başkasının elindeyken ve aynı silah kaçakçılarından silah temin eden örgütler Türkiye anarşi olayları sözde büyümüş, güvenlik sorunu ortaya çıkmış. Kenan Evren demiş ki biz aslında bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında darbe yapacaktık ama olayların biraz daha şey olsun istedik, büyüsün istedik ki olgunlaşsın ve bir yıl sonra darbe yapmış. O bir yıl içerisinde ölen insan sayısı hatırlansın. O sürecin Kahramanmaraş olayları, Çorum olayları, Sivas olayları, yani ve bu olayların hepsini bugün görüyorsunuz ki devlet merkezli olaylar. Ben mesela on iki Eylül döneminde gözaltına alındığımda, işte kırk altı gün gözaltına kaldığımda, şeye Selimiye'ye götürüldüğümde Türkiye'nin en büyük en büyük e, babalarından biriyle aynı hücrede kaldım Selimiye'de mesela. Yani en büyük söylüyorum, öyle sıradan falan değil yani. Ee, işte daha sonra da şeye, başka bir Selimiye'nin en büyük hücresine getirilmiştim. Yani şunu söyleyeceğim.
Ülkücü kökenli e, bir...
Değil değil, hayır. Ya baba, yani diğer taraf falan değil.
Diğer tarafın babası mıydı? Biliyorsun her, her tarafın babası var ya hani.
Çok büyük babaydı.
Hı, hı.
Yani öyle şey falan değil. Türkiye'nin en büyük hem uyuşturucu hem silah. Yani şimdi devletin haberi olmadan olur mu kardeşim bu işler? Ya şey niye öldürüldü Uğur Mumcu? Hatırlayın. Yani şeyin o dönemdeki silah kaçakçılarını, uyuşturucu ve P K K devlet ilişkisine araştırdığı için öldürüldü.
Araştırıyordu. Kitabı kitabı basılıyordu.
Hatırlayın yani.
Evet doğru. P K K ile ilgili.
Hatırlayın ya Bulgaristan devri, her bakın sosyalist ülkeler bile o uyuşturucu trafiğinin içerisinde, içindeydi yani, öyle hatırlayın yani. Ya Cumhuriyet'in bölünmesine neden oldu olaylar biliyor musun? Yani bir gün onu da konuşuruz. Tarihe farklı bir gözle bakınca.
Orada da mı bir uyuşturucu, o, o, o konuda da mı bir uyuşturucu araştırma durumu vardı P K K konusuyla ilgili?
Cumhuriyet Gazetesi'nin. E, P K K uyuşturucu silah kaçağı tabii ki hepsi içerisindeydi ve devlet ilişkisi, bağlantısı işte o bağlantıyı yakaladığı gerekçesiyle, açıklamaması gerekçesiyle öldürüldüğü ki ve öldürenler kimdi?
Uğur Mumcu konusunda.
Sözde şeriatçılardı değil mi? Öyle bir algı verildi. Bir de onun üzerinden Şeriat karşıtlığı üzerine Uğur Mumcu'nun cenazesinde kahrolsun şeriat diye yürüyüş yapıldı ki o cenazeye de katılanlardan birim. Karlı bir gündü. İstanbul'dan gitmiştik trafiğe, e, şeye Ankara'ya, böyle çok e, gerçekten kış şartlarının ağır olduğu bir zamandı. Bir grup da o slogan atarak yürümüştü Uğur Mumcu'nun cenazesinde de ve o şeyden sonra da Türkiye'de işte anti-laik, laik kavgasının da kızıştığı bir döneme denk geldi. Diyorum ki devlet ilişkili. Bak şöyle bakın, o gün devlet kimdi Türkiye'de? FETÖ'nün hakimiyetinden önce işte Ergenekon dediğimiz yapıydı. Sonra onu kim, e, sonra devlet kim oldu? FETÖ'cü yapı oldu. O onu tasfiye etti. O onu sonra o iki bin on altıdan sonra kim oldu? İyi bak, eninde sonunda yine bir devlet var ve kontrol eden bir yapı var. Yani sorun o davadan yatmış olması, sonra da başkaları tarafından kullanılmaması, çünkü hmm. ortalıkta duruyor. Yani niye o alanı boş bıraksınlar ki ee, şey e, Ferit, niye bıraksınlar?
Sedat Peker'e operasyon çekiliyorsa bu Berat Albayrak geri dönüyor demektir diye Berat Albayrak üzerinden işin siyasi okumasını yapar mısınız e, diyenler var.
Yok canım. <laughs> Yok hayır, hiç, hiç o, o, onu hikaye bulurum. Yani Berat Albayrak meselesi bence bugün e, Erdoğan'ın e, kendi etrafından bir darbe yemekten son derece çekindiğini düşünürüm. Yani en zayıf halkasının kendi etrafı olduğunu düşünüyorum. Ama bu konuda da en zayıf halkanın da Berat Albayrak olduğunu düşünüyorum. Önce onu söyleyeyim. Ama ben Berat Albayrak konusunda baba Albayrak üzerinden ciddi bir kontrol kurulduğunu, aynı zamanda hala Sabah grubunun, medya grubunun hala Albayrak ailesinde olmasından kaynaklı olarak da orada hala büyük bir çatışma olduğunu düşünmüyorum. Onu söyleyeyim yani.
Şimdi ilginç sorular geliyor konuyla ilgili. Ee, bakıyorum. Çakıcı'nın Mehmet Ağar ile ilişkilerinin iyi olması, Mehmet Ağar'ın da A K P'ye yakınlığını üzerinden bu konuyu yorumlar mısınız diyenler var. İlginç. Ee, ne diyorsun Mehmet Ağar konusu? Sen zaten daha önce bu konularla ilgili yorumların vardı.
Ben konuştuk ama yani Mehmet Ağar kimdir diye bakarsanız oradan bulursunuz.
Evet, konuştuk konuştuk.
Ee, Engin Alan'a bakın. Ee, Engin Alan değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Eski M H P milletvekili, eski korgeneral tahmin ediyorum. Ona bakarsanız görürsünüz. Yine o gün dörtlü bir fotoğraf vardı. Onu da anlatmıştık biliyorsunuz. O fotoğraf karesinde başka biri daha vardı, hatırlayın. Ee, bir emniyetçi ve üst düzey. Yani o açıdan e, hiçbir şey rastlantı değil, onu söyleyeyim. Hiçbir şey rastlantı değil. Yani bence klikler arasında bir kavga var. Bugün e, iktidara, e, devlete hakim olan, bu o alanı kontrol eden klik çok kabak gibi ortada duruyor zaten. Kabak gibi.
Yani cezaevinden kim çıkartmış siyasi ayağına oradan bakın. Sonra kimlerle fotoğraf vermiş başka bir devlet içerisindeki ayağına öyle bakın. Asker ayağına başka türlü bakın. Emniyet ayağına başka türlü bakın. Emniyet içerisinde de herkes birbirine operasyon çekiyor. O gidiyor, sonra öbürü geliyor. O onu dayak atıyor, sonra o geliyor. Ama hep aynı ekipler arasında devam ediyor mücadele.
Diyorsun ki devlet işlerinde bunlar olağan durumlardır.
E zaten dev, devlet dediğin, devlet dediğin öyle bir şey.
Bütün dünyada da böyledir bu iş diyorsun. Sadece Türkiye'de değil.
Yani nedeni şu, devlet o alana sahip değilse ve kontrol edemiyorsa devlet olmaz zaten Ferit.